Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Selamlar. Kasım ayı Koç burcuyla karşınızdayım. Kasım ayı oldukça hareketli bir ay. Hemen bir Kasım'da Nusakan dediğimiz sabit yıldızın üzerinde önemli bir yeni ay başlıyor. Yani bir Kasım'la birlikte Akrep yeni, ek, Akrep yeni ayıyla Kasım ayını başlatmış oluyoruz. Tam akrep kıvamında bir e, yeni ay olacak, Kasım ayı olacak. Şimdi koçlar için en önemli konu bu Nusakan e, yoksullukla, fakirlikle, daha doğrusu şöyle, e, aşırı bağımlılık, aşırılıklar, düşkünlüklerle gelen yoksullukları ve yoksullukları verir. Yani bildiğiniz fakirlikle de alakalı bir mevzu. Bu ne demek? Bütçe. Bütçe planlaması çok önemli. Koçlar için, koçlar için direkt borç evinden geliyor mevzu. Bütçe planlaması, borç harç ödemeleri, yeni işte yeni e, borç yükü altına girmeler, e, vergi ödemeleri, kredi kartı kullanımları, bankalarla ilgili mevzular e, koçlar için bütün bir ay boyunca önemli bir mevzu mahiyetinde. Böylelikle Kasım ayını başlatırken iki Kasım'da, hemen iki Kasım'da Merkür'ün yay hareketiyle birlikte koçlar için uzun yol, kısa yol gibi kavramlar, yani yolculuklar, yolculuklar sırasında karşılaşabilecek sorunlar, işte uzak akrabalardan gelebilecek etkiler, haberler şeklinde kendisini gösteriyor. Oldukça hareketli bir ay. Ee, tabii burada Jüpiter'le karşıtlığını göz önünde bulundurmak gerekiyor. Bu ay boyunca Merkür-Jüpiter karşıtlığı e, aktif olacak. Üstelik bu Merkür yirmi beş yirmi altı Kasım günleri durağan pozisyonda, sonrasında retroya girecek. on yedi Aralık'a kadar e, retroda olacak. Retroda olacak. Dolayısıyla iki Kasım itibariyle başlayan Merkür Yay retrosu önemli. Yani yol planları, yolculuk planları, işte az önce söylediğim e, uzak akrabalarla ilgili konular, eşin üzerinden gelebilecek akrabalar, akrabalarla ilgili konular ya da e, uzak yakın çevreyle ilgili konular gündemde olacak. E, yine e, Yol halinde çık- karşımıza çıkabilecek sorunlarla alakalı olarak önlem alınmasında fayda var. Karşılıklı alınan verilen sözler yine çok önem taşıyor. Çünkü dediğim gibi yirmi beş yirmi altı Kasım duran pozisyonu sonrasında retro harekete geçiyor. Özellikle yirmi beş yirmi altı Kasım günü koçlar bu söylediğim konularda herhangi bir şekilde bir adım atmamakta özen göstersinler. Çünkü duran pozisyon her zaman zorlayıcıdır. Her zaman zorlayıcıdır. on bir Kasım'da on bir Kasım'da Venüs Oğlak pozisyonunda. Şimdi on bir Kasım'daki Venüs Oğlak pozisyonu onuncu ev, yani iş, e, kariyer, e, kendimizi toplum önünde gösterdiğimiz e, alan şeklinde kendini gösterir. Burada daha çok pragmatik yaklaşımla karşı karşıya kalabilirler. Kendileri öyle davranabilirler. Yani e, yol halindeyken hedefe gitmek üzere e, kim nasıl onun işine yarayacak? E, koçun bencilliği ve gölgesini harekete geçirecek bir etki. Ya da eğer destekliyse, haritada destekliyse e, kariyer planlamasında onu yükseltecek ya da e, dediğim gibi çevreden alacak e, özel destekleri de, özellikle iş gücü çevresinden özel destekleri de anlatır Venüs Oğlak. on beş on altı Kasım'da Satürn'ün duran pozisyonu devreye giriyor. Bu daha çok onların bilinçaltı, gizli düşmanlar, uykusuzluk, mental rahatsızlıklarla ilgili konuları ve tabii ki aynı zamanda genel sistemiyle ilgili konuları da gündeme getirecektir. Dolayısıyla bu iki güne de özel hassasiyet göstermekte fayda var. on altı Kasım'da yine çok önemli bir dolunay var. Uranyen bir dolunay Kapulus hattında. Bu yine para pul işleriyle ilgili koçları meşgul edecek ani para girişleri ya da ani para çıkışları şeklinde beklenmeyen e, gelişmeler, ani sarsıcı gelişmeler burada olası. Ha tabii bu arada bu ay başı, ay başı itibariyle, yani bu bir Kasım e, ayı itibariyle yirmi Kasım'a kadar, yirmi Kasım'a kadar Plüton'un yirmi dokuz derecedeki varlığı artık e, koçların son sınaması olacak. yirmi Kasım itibariyle Plüto Kova'ya geçmesiyle bağlantılı olarak kariyer ve kadersel noktalarda ana sınamalarını bitirmiş oluyorsunuz. Bu çok güzel haber sizin için. İşte bu e, bir Kasım'la on altı Kasım arasında gerilimi yükseltir. Çünkü bu aynı zamanda iki bin yirmi üç Nisan hibrit tutulmasını da tetikleyen bir döngüyü veriyor. E, bu tetiklenme sizi biraz zorlayacaktır. Yani özellikle dolunaya kadar olan kısımda biraz agresiflik ya da dışarıdan gelecek sert etkilerle boğuşmak durumunda kalabilirsiniz. Ama yirmi Kasım itibariyle Plüto Kova sürecine geçmesiyle birlikte Plüto Kova sürecine geçmesiyle birlikte rahat edeceğiniz bir döngü artık başlıyor olacak. on bir ve beşinci evlerden gelecek etkiler gündemde olacak. on bir ve beşinci evler bizim iyicil evler dediğimiz istek ve ideallerin e, sistem tarafından size getirileceği olumlu hak edişleri de içine alabilecek bir etkiyi veriyor. Tabii dört Kasım'daki Mars Aslan'la ilk kontağını Plüto e, Kova'ya geçince yapacak. Burada ebeveyn olan ebeveyn olan e, koçlar için yirmi Kasım'a kadar e, daha olumlu görünümler söz konusu iken yirmi Kasım ve e, aşağı yukarı işte yirmi altı Kasım'a kadar bu Merkür Yay, e, yirmi yedi Kasım'a kadar Merkür Yay retrosu başlayınca kadar biraz atraksiyonlu, gerilimli, agresif bir görüntü olabilir. Yani çocuklarla anlaşmada, işte orta yolu bulmada ya da mesela yeni iş, iş ilişki başlangıçları varsa, flörtler varsa bunlarla ilgili sorunlar olabilir. Biraz agresif bir zaman dilimini içine alabilir. Ama bu akabinde e, devam edecek. Yani bir Kasım sonu, pardon Aralık sonu ve Ocak başı, aynı zamanda Nisan'ın ikinci yarısında bu etkileşimler olacak. Dolayısıyla bu tarihlerde özellikle yirmi Kasım itibariyle Kasım sonuna kadar neler yaşayacak olduğunuz koçlar için bu anlamda e, önemli. Ama Plüto Kova süreciyle ciddi bir rahatlamaya giriyor olacaksınız. yirmi bir Kasım'da e, Güneş'in yaya geçmesi sizin için onu önemli. Ateş üçgenini tetikliyor olacak. Yine e, uzak yollarla ilgili, bazı hedeflerin gerçekleşmesiyle ilgili, bu yollardan gelebilecek e, haberlerle ilgili e, güzel etkileşimler olur. Zaten atmosfer de yumuşayacak. Yani o akrebin ağırlığından kurtuluyor olacağız. yirmi beş Kasım'da dediğim gibi yirmi beş ve yirmi altı Kasım'da önemli bir adım atmayınız. Ondan sonra Merkür Yay Retrosu'na girince bu ayın başı itibariyle iki Kasım'dan beri olan Merkür Yay sürecinin bir tür tekrarı, sorunların halledilmesine ilgili sistem size güzel bir fırsat veriyor olacak. Yani baktığımızda e, Kasım ayının, Akrep ayının çok belirgin bir akrep ayı, e, belirgin teması e, kariyer planlaması yaparken son doğru adım, adımlar, son yaraların sarılması, bunun için e, agresifliğe çok dikkat ve bütçe planlaması. Yani giren para çıkan para noktasında oldukça hassasiyet göstermeniz gereken bir aydan söz ediyoruz. E, mide sorunlarına dikkat. Bu ay içerisinde mide sorunlarına dikkat. E, o önemli. E, bel böbrek sorunları da sizi tetikleyebilir. Özellikle on altı Kasım'daki dolunaya kadar bel böbrek sorunları da sizi meşgul edebilir. Dediğim gibi artık o Plüton'un analitik derecesi söz konusu olduğu için. Onun dışında daha öncesinde e, Kanser gibi hassasiyeti olan koçlar var ise bu Kasım ayına özellikle dikkat etmelerinde fayda var. Eğer rutin kontrolleri geldiyse aksatmamalarında fayda var. E, bu dolunay çünkü bazı şeyleri on altı Kasım'daki bazı sağlıkla ilgili sorunları, bunun içine tiroid, Hashimoto gibi sorunları da ya da mesela boyun fıtığı, boyun bölgesiyle alakalı sorunları da dahil edebilirsiniz. Bunların da ani çıkışlarını getirebilir. Özellikle bu konulara hassasiyet göstermeniz sizin lehinize olacaktır. Umarım beklediğinizden çok daha kolay bir Kasım ayı olur. Gelecek aya görüşmek üzere. Hoşça kalın.